Formula bir Dünya Şampiyonası'nın yedinci ayağı Monako Grand Prix'si muhteşem bir yarışa sahne oldu. Ferrari'nin Monakolu pilotu Charles Leclerc evinde yine bir drama yaşadı. Ünlülerin akın ettiği yarışı izleyenler arasında Fenerbahçe'de kadro dışı kalan Mesut Özil de yer aldı. Formula bir resmi hesabından, Ferrari'nin kurucusu Enzo Ferrari'ye benzetilen Mesut için yorum yağdı. Formula bir Dünya Şampiyonası'nın yedinci ayağı Monako Grand Prix'si tarihi bir yarışa sahne oldu. Kazaların ve yağmurun damgasını vurduğu yarış izleyenlere büyük keyif verdi. Monte Carlo sokaklarında oluşturulan üç virgül üç kilometrelik pistte zafere ulaşan isim Red Bull takımının Meksikalı pilotu Sergio Perez oldu. Yarış yağmur sebebiyle bir saat beş dakika gecikmeli başlarken pole pozisyonunda start alan ve evinde bir türlü damalı bayrağı göremeyen Ferrari'nin Monakolu pilotu Charles Leclerc ise pit duvarının strateji kurbanı oldu. Leclerc yarışmayı dördüncü bitirdi. Mücadelede ikinciliği Ferrari'den Sainz ve üçüncülüğü ise yarışa dördüncü sırada başlayan son şampiyon Max Verstappen aldı. Puanını yüz yirmi beşe çıkaran pilotlar klasmanı lideri Max Verstappen, en yakın takipçisi Leclerc ile arasındaki farkı dokuz puana yükseltti. Fenerbahçe'de kadro dışı kalan ve geleceği merak edilen Mesut Özil ise bu keyifli yarışı yerinden izleyen isimler arasında yer aldı. Formula bir inç resmi hesabından şatafat, cazibe ve ihtişam. Monaco gibisi yok yorumuyla paylaşıldı. Enzo Ferrari yorumları, paylaşımda birçok isim, Mesut Özil'i Ferrari takımının kurucusu Enzo Ferrari'ye benzeten yorumlarda bulundu. Mesut Özil de kendi hesabından, izlemek için harika bir yarıştı. Bu muhteşem deneyim için teşekkürler ifadelerini kullandı. Ünlü akını, öte yandan yarışa katılan isimler arasında Zinedine Zidane, Kit Harington, Heidi Klum, Chris Gayle gibi isimler de vardı. Start güvenlik aracıyla, sezonun yedi N C I mücadelesinin başlama saatine yağmur engel oldu. Monte Carlo sokaklarındaki yarışın startı, sağanak yağmur nedeniyle bir saat beş dakika sonra güvenlik aracı eşliğinde verildi. yirmi altı N C I turda kontrolü kaybetti. Heyecan dolu yarışın yirmi altı N C I turunda Haas pilotu Mick Schumacher aracının kontrolünü kaybetti. Tecrübeli yarış pilotu hızını alamayınca bariyerlere çarptı, Heidi Klum, havaya uçtu, aracı ikiye bölündü. Mick Schumacher'in aracı bu anlarda havaya uçtu. Bu anlarda seyirciler ve ekran başından yarışı takip edenler korku dolu anlar yaşadı. Mick Schumacher'in aracının ikiye bölündüğü görüldü, kazanın ardından aracının ikiye parçalandığı görülen yarış pilotu yürekleri ağza getirdi. Alman sürücünün durumu insanları endişelendirdi. Mick Schumacher çok fazla bir süre geçmeden takım radyosundan iyi olduğunun haberini verdi.
Alman pilot araçtan kendi başına çıkınca izleyiciler rahat bir nefes aldı. Kit Harington ve Rose Leslie. Yarış durduruldu. Mick Schumacher'in kazasının ardından güvenlik aracı piste girdi. Otomobilden kopan parçaların pistten temizlenmesi için dev heyecan otuzuncu turda durduruldu. Ruben Dias, Phil Foden, Eric Dier, Mason Mount ve Matt Doherty, yetmiş yedi tur tamamlanmadı. Kurallar gereği yarışın üç saatte bitmesi gerektiği için başlangıçta planlanan yetmiş yedi turluk mesafe tamamlanamadı. Formula bir Dünya Şampiyonası'nın yedinci ayağı Monaco Grand Prix'sinde, Red Bull takımının Meksikalı pilotu Sergio Perez birinci oldu. Formula bir'de iki bin yirmi iki sezonunun sekizinci yarışı Azerbaycan Grand Prix'si on iki Haziran'da yapılacak. Conor M C G.